Zam haber şeyi hesap etmiş. Bu açıklanan enflasyon oranlarına göre memurun alacağı zam oranını aşağı yukarı hesap etmiş. Düz memur diyor kırk beş binden elli iki bine, araştırma görevlisi altmış üç binden yetmiş üç bine, uzman doktor yüz dokuz binden yüz yirmi altı bine, mühendis altmış yedi binden yetmiş sekiz bine, avukat altmış üç binden yetmiş üç bine, şube müdürü diyor lisans mezunu altmış altı binden yetmiş altı bine, uzman öğretmen elli sekiz binden altmış yedi bine, öğretmen diyor elli iki binden altmış bir bine, profesör doksan altı binden yüz on bir bine. Oo hocam hadi yaşadın. Kaptın zamları.
Ben profesör olmadığım için, sen profesörü söylerken söylediği için ben Türkiye Akademisi'nin içinde zurnanın son deliği olan e, araştırma görevlisi konumunda bulundum.
Oo yetmiş üç bin.
<laughs> Yani Allah bere-
on bin lira sana devletimiz. Aşağı yukarı böyle. Ya bir de şunu da diyorlar ya olan tam da zam oranları Allah daha da çok versin hocam.
Allah bin bereket versin.
Gözümüz yok yetmiş üç bin liradan.
Abi.
Bozdur bozdur harca.
Ya hakikaten şey değil. Yani sonuçta ya bu maaş miktarlarıyla vesaire zaten herkesin çok zorlandığı açık. Yani işçi memur olayı da değil.
Evet.
Bak mesela asgari ücrete bir ara zam yapılamıyor, değil mi? Yani normalde ara zam yapılması lazım yani. Sene başından itibaren yediğimiz enflasyon yüzde on beş nokta sekiz değil gibi. Yani özellikle hani harcanabilir gelirinin tamamını bu temel ihtiyaçlara, gıda, işte eğitim, sağlık, ondan sonra giyim vesaire harcayanlar için bu daha da sıkıntılı bir durum.
Öyle.
Yani ulaşım vesaire gibi şeyler çok yükseldi. Burada bir ara zam lazımdı mesela ama yapılamıyor. Düşünebiliyor musun yani? Bu çok kötü bir şey aslında. Yani bu insanlar için çok zorlayıcı bir durum. Çok şey olabilirdi ya. Yani çok fazla sıkıntı yaşandı. Mesela biz hep Nebati döneminden vesaire bahsediyoruz ama işte bu Merkez Bankası'nda ilk değişikliğin yapıldığı dönem, o Hafize Gaye Erkan'ın falan geldiği dönemde de mesela cesur faiz artırımları falan yapamamıştık işte bu seçim meçim dolayısıyla. Yani arada böyle görece ufak tefek diyebileceğim ama o kadar fazla şey etkileyen, o kadar fazla sıkıntı oluyor ki üst üste üst üste birikiyor.
Hı.
Bir türlü toparlanamıyor bunlar. E şimdi tekrardan bak Merkez Bankası bir faiz indirimi yapsa acaba insanlar dövize döner mi dönmez mi, döviz nasıl kontrol edecek? Sürekli bunu düşünüyoruz. Dolar euro paritesi gelmiş bir yirmiye, yani euro ciddi anlamda artmış.
Öyle öyle.
Nasıl toparlayacak?
Doğru.